Kötü. Aynı şeyi yine söylüyorum. Temiz bir çocuk, ahlaklı bir çocuk, edepli bir çocuk ve bu durumla karşı karşıya gelip şimdi huzurda. Ben de iyi biliyorum. Nasıl bilir, nasıl zannedersiniz? Ben de iyi biliyorum. Senin rızan için cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama, her kişi niyetine.
Ve kefa ve ala nebiyyil Mustafa ve ba'd. Muhterem müminler, hepimizin yüreğinin dağlandığı acı bir tabloyla karşı karşıyayız. Birlikte cenaze namazı kılacağız. Niyeti beraber yapacağız. Akabinde inşallah birinci tekbir Subhaneke Allahümme ve Celle Senâük.
Bir niyet eyledim. Senin rızan için cenaze namazını kılmaya.